Arkadaşlar, ben Engin Almaç. Yeniden Castle Gaming'deyiz. Skyblock ikinci sunucudayız. Bildiğiniz gibi bir golem farmı yapıyorduk. Şurayı 3. bölümde yaptık bir kısmını. Ben gerisini şöyle duvarları muvarları tamamladım. Bu arada gene para gelecek sanırım birazdan. Neyse. Duvarları falan tamamladım. Burayı birazcık daha yükselteceğim. Bir ışık taşına gelene kadar 3 blok daha yükselteceğim. Şöyle böyle böyle gidelim. Sonra golemlerimizi koyacağız. Artık birazcık üretime başlayacağız. Üretim yapmamız lazım. Hatta şöyle mi yapsak? Bir dakika. Yakın olmasını istemiyorum. Ya şu bulutlar bir yürüyün gidin, gözünüzü seveyim ya. Beni trollüyorlar. Şöyle. Şuradan yapsak aslında olabilir ya. Bir belki de gideyim. Tabii ki onları ben şeye koyacağım. Elmas blok. Elmas blok, elmas blok, elmas blok, elmas blok. 83K param var. 6 tane aldık. 13K para kaldı. Sanırım gene parayla para alacağım. Yapayım ben ya. Burada benim kitime ne kadar var? 5 saat var. Şimdi şuradan 3, 4, 5, 6. bloktan başlayalım. 2, 3, 4, 5, şuradan. Şuradan. Çok mu yakın olur? Ya. Yükseltiriz gerekirse. Şuradan başlayalım. Yani bu mesafe güzel. Şu taşları bir sitenin koyayım da, yani şu elimdeki şey bitsin de. Golemlerimizi alalım, ufaktan koymaya başlayalım artık. Tabela almadım. Tabela almak için şu 39'luyu da bitireyim. Please. Telefonuma mesaj geldi 2 tane. 3 oldu. Ne oluyor lan? Bir yanda 3 tane mesaj. 4 oldu. Bağ mı yürüyorsunuz oğlum? Hayırdır lan, ne oluyor? Tabela alacağım bu arada. Tabela için iniyorum aşağıya.
Neyi temel alıyorum? Bunları kitlemek için alıyorum tabii ki. Kitleme var mı ya? Golemler ufak ufak çıksınlar. 1, 2, 3 yapacağım bu sefer ya. Araya 3 blok mesafe koyacağım. Çünkü buranın daha devamı gelecek. 3. Golemciklerimizi şöyle bir koyalım. Biz burada çalışırken bir yandan da bunlar çıkmaya başlasınlar, değil mi? Buranın daha devamı gelecek. Onda sıkıntı yok. Şunları da koymayı unuttum bu arada. Evet, şimdi devam edelim işimize. Nerede kaldık? Şurada kaldık. Dolduralım. Bu yüzden koydum bunları. Ben burada çalışırken en azından yakınlarındayım. Birazcık daha çıkarlar. Böylece. Var mı eksik bir yer? Yok. Bir sıra daha çekeceğiz buraya. Ama 500K'larla falan bahsediyorlar. Benim 13K'm var. Ağladım ya. Ağlattı. Ya arkadaş.
Ben buraya yine banka çarı açacağım. Heaven Bank diye bir çar açacağım. Onunla pazar kuracağım. Her zamanki gibi. Bununla kurduğumda chat'i bildiğiniz felç ediyor. Alımlarda falan. O yüzden bir tane banka çarı açarım ben bu videodan sonra. Bu arada ya arkadaş. Ya arkadaş. Geber lan. İbine. Hibine. Bunun üstüne aşk mı koyalım? Ne yapalım ya? İşte burası da böyle bir, bunun da böyle bir sıkıntısı var. Tamamdır ya. <coughs> Özür dilerim. Ah, hala hastalığım geçmedi benim ya. Kötü bir durum.
Bir tane AFK yeri yapacağım da. Onu nasıl bir şey yapalım diye düşünüyorum şu anda. Şöyle şu 3 bloklu yerin şöyle ortasına şuraya bir yere yapabiliriz. Aslında. Önünde olacağını düşünürsek. Dur bakalım. Onu bu bölümde muhtemelen ayarlayamayacağım çünkü param yok. Elmas blok falan alıp orayı bir çektirmem lazım. Şöyle bir düzenlemem lazım çevreyi. Yani nerelere koyacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Onları bir planlamam lazım. Onu daha sonra bir ara yaparım. Şimdi buranın arası kaç bloktu? 5 blok. Burası şöyle git ya. 1, 2, 3, 4, 5 blok. Koyulmaz mı ki buraya? Koymayı veririz yani olacak. O kadar sıkıntı değil. Tamam, o golem işi bitti. Bu arada bir aşağı ineyim ben. Şu şeylere bir bakayım. Şimdi. Devam var mı ki? Ha güzel, şöyle de toparlayayım o zaman. Ne kısa kaldı diye şey yapıyorum, üzülüyorum. Burayı görmemişim. Şöyle de toparlayalım. Hı.
Örümceğimiz gelmeye başladılar. Tabii ki bu taraflara gelecekler daha fazla. Çünkü diğer taraflarda şey yok. Golem yok maalesef henüz. Güzel ama ya. Çıkmaya başlayacaklar. İşime yarayacak en azından. Birazcık para kazanabileceğim. Tamamdır. Burayı bitirdik. Şimdi nedir hala kapalı sanırım. Burası şöyle ışık taşı falan doluyordu şuralarda şöyle. Işık taşları vardı. Ben onları kırdım. Bak buraya koyuldu gene. Koyulabiliyor. Ben geri kırıyorum. <laughs> Burayı kapattılar. Amacını anlamadım. Onu soramadım da. Niye kapandı bilinmiyor yani. Elimde kalan tuğlaları, muğlaları, ben şuraları kapatacağım. Burası bitti. Mob trap'imiz hala çalışıyor. Az önce bug'dan belki görmüşsünüzdür. İçeride bir sürü şey var. Canavar manavar var. Buranın da altına bir hunili sistem yapacağım gibi duruyor. Şu kemikler falan bayağı işime yarayacak. Oklar da aynı şekilde. Bayağı bayağı işime yarayacaklar. Hayırlısı diyelim. Golemlerimiz çalışıyor. Sapasağlamlar. 3 tane golem. Ben bunun altına bir şey daha düşünüyorum da. O yüzden böyle yakın bir yere yakın yaptım yere. Çünkü altına bir yer daha yapacağım. Şuraya, şuralara, buralara bir şeyler yapacağım. Bakalım. Ben orada yapacak bir şey var mı? Neyse bölümü o zaman bu sefer bitirelim. Bu sefer çok fazla bir şey yapmadık ama artık kusura bakmayın. Bu bölüm böyle oldu. Golemlerimizi koyduk. Hatta şöyle golemlerimizin yanına gidelim de orada çalışsınlar. Para kazanıyoruz para. Afrika yerini de ben şöyle şuralara bir yere yaparım muhtemelen. Şuralara bir yere. Böyle buraya bir yere yaparım ben muhtemelen Afrika yerine. Bulut gene beni trollemekle meşgul. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki LOL veya Minecraft videolarında görüşmek üzere. Bay bay.